Çoğunluğunu öğretmenlerimizin oluşturduğu çağdaş aydınlık bir Türkiye özlemiyle çalışan, Cumhuriyetimize emek veren Birleşik Kamu İş Konfederasyonu aramızda. Ve bu örgütümüzün başkanı Sayın Mehmet Yeşildağ'ı bizlere seslenmek üzere sahneye davet ediyoruz.
Evet efendim, alkışlarınızla Sayın Mehmet Yeşildağ bizlerle. Hoş geldiniz efendim. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Değerli genel başkanlarım, değerli cumhuriyetçiler, değerli Atatürkçüler, Cumhuriyetimizin, ülkemizin aydınlık yüzleri, hoş geldiniz. Aranızda olmaktan son derece mutluyuz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Merkez Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime başlarken Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, gazilerimizi, şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.
Bize gelmedi mi? Yine gelmedi. Gelmedi.
Bugün bütün dünyanın gözü önünde bir halk yok ediliyor, soykırıma uğruyor. Filistin halkına yapılan bu katliamı ve soykırımı şiddetle kınıyorum. Değerli dostlar, bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyor olmanın gururu ve coşkusu içerisindeyiz. Parçalanmış emperyalist devletlerin akbabalar gibi başına üşüştüğü bir imparatorluktan dünyanın hasta adam dediği bir enkazdan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan işgal devletlerinin kurulamaz, kurulsa da yaşamaz dediği Cumhuriyetimiz bir asrı devirmiş ve ikinci yüzyılına girmiştir. Bugün Cumhuriyet düşmanları tarihi yeniden yazmaya çalışsa da, hainleri kahraman gibi göstermeye uğraşsa da, Türk milleti için gerçek bir çift mavi gözün kararlılığı kadar açıktır. Bu toprakların insanını tebaa olmaktan çıkarıp millet haline getiren, her bir yurttaşı eşit sayan, çağın kazanımların çok üzerinde biz bir vizyonla kurulan, kimsesizlerin kimsesi olan, kuruluş destanıyla mazlum halklara ilham olan Cumhuriyet, kendisinin de söylediği gibi Atatürk'ün en büyük eseri, bizim ilelebet yaşatacağımız ve asla vazgeçmeyeceğimiz bir yönetim şeklidir.
Bugünün vesilesiyle altını bir kez daha gururla çizmek gerekir. İnsanlık tarihinde bu kadar kısa sürede eğitimden kılık kıyafetine, özgürlüklerden kültürüne, dilinden alfabesine, her şeyi sil baştan değiştirmiş başka bir millet, ilkel ve çökmüş bir yönetim şeklinden medeniyetin en yüksek noktası olan Cumhuriyet yönetimine ulaşmış başka bir ulus yoktur. Bu yüzden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bizim için sadece bir yıl dönümü değil, Atatürk'ün göğsümüze taktığı bir gurur nişanesidir. Ama ne yazık ki Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünü büyük coşkuyla kutlamamıza, onu hakkınca koruyamamış olmanın burukluğu tesir etmektedir. Cumhuriyet bugün onu hazmedemeyen bir azınlığın elinde yaralanmış durumdadır. Faşist bin dokuz yüz seksen darbesiyle birlikte A B D başta olmak üzere emperyalistlerin laik ülkemize diktiği siyasal İslam gömleği yerli işbirlikçiler eliyle üzerimize geçirilmiştir. Atatürk'ün dediği gibi bağımsızlığı kendi kaderi belleyen bu millet, bu millete bu gömlek dar gelse de yirmi yılda Cumhuriyet'in birçok kazanımı geriletilmiştir. Bu gerçeği anlamak ve buradan yola çıkarak mücadele inşa etmek boynumuzun borcudur. Atatürk'ün şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz dediği Cumhuriyet'te bugün tarikatlar hortlatılmış, eğitimden adalete, kamu kurumlarından özel sektöre kadar kritik her alana sızdırılan bu karanlık yapılar Cumhuriyet'in ve onun devrimlerinin en büyük düşmanı olduğu halde günden güne güçlendirilmekte, siyasal ve toplumsal hayatımıza enjekte edilmektedir. Cumhuriyet'in temel direği laiklik maalesef alenen saldırı altındadır. Bizzat iktidar tarafından İslam ülkesi, ülkesi olarak tanımlanan ülkemizde kamu yönetiminden uluslararası diplomasiye kadar her alanda dini söylem ve politikalar hakim kılınmaktadır.
Bu topraklar tek bir adamın dudakları arasından çıkan sözlerle değil, halkın iradesiyle yönetilsin diye kurulan Cumhuriyet, ne yazık ki bugün A K P'nin getirdiği Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle tüm yetki ve kararları tek adama verildiği bir ülke haline getirilmiştir. Devletin yurttaşa karşı eşit, hesap verebilir yaklaşımının yerini nobran de dediğim dedik bir anlayış almıştır. Anayasa, anayasada güvence altından hak ve özgürlükler dahi padişah fermanını aratmayan kanun hükmünde kararnamelerle kırpılıp gasp edilir hale gelmiştir. Genç Cumhuriyet'teki reformların aksine eğitim paralı ve gerici hale getirilmiştir. Adalet mülkün temeli değil, belli bir kesimin mülkünün temeli olmuştur. Kimsesizlerin kimsesi olarak kurulan Cumhuriyet, daha ilk yıllarında bile sosyal devlet ilkesi gereğince yurttaşların yanında duran bu ülke, bugün halkın günden güne fakirleştiği ve belli bir zümrenin orantısızca zenginleştirildiği bir rantiye dönüşmüştür. Fakat elbette bizlere düşen bu acı tabloya bakarak karamsarlığa kapanmak değil, Atatürk'ün neferleri olarak daha azimli bir şekilde Cumhuriyete sahip çıkmaktır. Bugün bu örgütlü gerici kuşatmaya karşı siper olmak, Cumhuriyete ve devrimlerine sahip çıkmak verebileceğimiz en kıymetli sözdür. Kurulduğu günden bu yana Cumhuriyet'in ve devrimlerinin savunucusu olan Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bu sözü gurur ve kararlılıkla veriyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında vereceğimiz Cumhuriyeti kurtarma mücadelesini yüz yıl öncenin heyecanı ve yüzyıllık birikimle gerçekleştireceğiz. Bunun için tüm halkımızı birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Cumhuriyet'in bize, bizim Cumhuriyete ihtiyacımız var. O bizi bir kölelik kaderinden kurtardı. Şimdi sıra bizim onu bu gerici kuşatmadan kurtarmamızda. Bu duygu ve düşüncelerle tüm milletimizin yirmi dokuz Ekim bayramını kutluyor. Sonsuza dek Cumhuriyeti ve devrimlerini yaşatacağımıza söz veriyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Atatürk. Hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum.
Sayın Me- Me- Mehmet Yeşildağ'a çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.